Herkese merhaba. Bugünkü videoda biraz ay düğümlerinden bahsedelim istedim. Ay düğümleri mi? <laughs> Ay düğümleri çok ilgi çeken bir konu. Ee, nedenini hala anlayamadığım bir mesele. Ama e, insanların ilgisini çekiyor. Benim de ilgimi çekiyor yani. Ee, sonuçta kaderle ilgili noktalar bundan e, ilgili olabilir diye düşünüyorum. Ee, biraz daha Güney Ay düğümünden bahsetmek istiyorum bugün. Ee, Mars'ın Terazi burcunda olan yolculuğuyla da alakalı bunu bağlamak istiyorum. Biliyorsunuz Mars yirmi yedi Ağustos'ta Terazi burcuna girdi. Güney Ay düğümü de Terazi burcunda şu anda. Ee, yani Terazi burcunda bir Mars Güney Ay düğümü etkileşimi başladı. Derece bazında daha birbirlerine uzaklar. Ee, beş Ekim'de tam kavuşacaklar. Terazi burcunun son derecelerine doğru. Tam o beş Ekim e, zamanında e, Plüto biliyorsunuz Oğlak Burcu'nun son derecelerinde. Dolayısıyla Mars'la kavuşan Güney Ay düğümü Oğlak Burcu'ndaki Plüto'ya Terazi Burcu'ndan bir kare yapacak. Yani Mars-Plüto karesi zaten e, böyle patlamalı bir etki getirir. Bir de Güney Ay düğümüyle kavuştuğu zaman daha da etkin olabilir. Ee, yani bu Ekim ayının başlangıcını bayağı yoğun bir hale getiriyor bu durum. İntens bir Ekim ayı başlangıcı bizi bekliyor gibi gözüküyor. Ee, on iki Ekim'de de Mars yöneticisi olduğu Terazi burcundan çıkıp Akrep burcuna giriyor. Ee, yani yirmi yedi Ağustos e, ile Ekim'in ortalarına kadar e, böyle bir Güney Ay düğümüyle Mars'ın Terazi burcunda e, beraber yolculuklarını yolculuklarına tanık olacağız gibi gözüküyor. Bir de Mars teraziyi tam terk ettikten sonra yani on üç Ekim gibi de e, Plüto ile yaptığı kale, kare kırılır kırılmaz da Terazi burcunda bir e, güneş tutulması olacak. on dört Ekim'de. Yani sırasıyla Mars Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Ondan sonra Güneş ve Ay tutulma olduğu için Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Zaten tutulmaların olması için Güneşle Ay'ın e, ay düğümlerine yakın olması lazım. Bir de bu yetmiyormuş gibi bunlar Plüto ile kare yapacak. Bunlardan biraz bahsedeyim istedim. Ee, bir defa yani Mars terazide bulunduğu süre boyunca Mars nedir? Tutkulu olduğumuz şeyler. Terazi, uyum, denge, anlaşma. Yani anlaşma yapma, ortayı bulma e, konularında tutkulu olacağımız bir dönem olacak.
Bir, bir buçuk ay kadar. Yani böyle e, anlaşmalar, kontratlar, taviz vermemiz e, gereken durumlar olabilir. Bu durumlarla ortayı bulmamız gereken durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Şimdi Güney Ay düğümü için ne demiştik? Biraz daha Helenistik astrolojide ya da Vedik astrolojide de öyle. E, bu ay düğümlerine bakış biraz daha farklı. Rahu Ketu biliyorsunuz Vedik astrolojide de. E, yani Güney Ay düğümü işte modern astrolojide bizim e, daha önceki hayatımızda edindiğimiz, artık geride bırakmamız gereken, Kuzey Ay düğümü ise yönelmemiz gereken yerleri gösteriyor. Doğru tabii, yani bu e, e, yanlış demiyorum tabii ki ama e, yani Güney Ay düğümü böyle kötü bir şey olarak bakılması gereken bir e, noktada değil. Elbette olumsuz özellikleri var. Azaltır, eksiltir hayatımızdan bazı şeyler ama bizi ruhani olarak daha kuvvetli hale getirir. Yani üzerimizdeki e, yüklerden kurtarıp e, biraz daha öbür dünyaya, <laughs> bu söylediklerim bazı insanlara saçma geliyor olabilir tabii ama bizi daha çok hazırlayan deneyimlerle karşılaştırır bizi. Kuzey Ay düğümü ise tutkularımızı gösterir yani. Hep böyle peşinden koştuğumuz ama bir türlü e, yakalayamadığımız böyle e, chasing the dragon derler. E, ejderhayı takip etmek yani. Devamlı takip edersiniz ama e, yakalayamazsınız. Onun için bizi bu dünyaya daha çok bağlayan bir etkidir Kuzey Ay düğümü. E, yükümüzü arttırır. Arttırır Kuzey Ay düğümü. Jüpiter'e etki verir. Güney Ay düğümü biraz daha azaltır. Satürn'e yan etki verir. E, Satürn her zaman korkunç gözükür tabi ama işte dediğim gibi biraz daha bizi olgun yapar. Yani Güney Ay düğümü bizim geçmişten elde ettiğimiz tecrübeler ve erdemle e, bizi biraz daha kuvvetli ayakta durmamızı sağlayan bir e, etki verir. E, yani bizi biraz daha yoldan çıkaran etkilere karşı yolda tutma eğilimi verebilir diyebiliriz. Şimdi Mars e, zararlı olduğu terazi burcunda olduğunda e, Güney Ay düğümü geçmişte elde ettiğimiz e, tecrübelerden e, ya da tecrübelerin sayesinde e, bize uzlaşmayı e, nasıl söyleyeyim, uzlaşmayı zorunlu hale getirecek veya e, uzlaşma zorunda kalacağımız e, şartlar getirebilir. E, yani bir konuda istemediğimiz bir şey de olsa, beğenmediğimiz bir durum bile olsa, şartlar bu şekilde bile olsa e, ortayı bulmamızı talep edebilir. E, yani ne bileyim mesela dördüncü evinizde oluyorsa e, Mesela kiracısınızdır. E, şartlar belli. E, çıkmanız gerekiyor evden. E, kiracı parayı arttırdı, kirayı arttırdı. E, e, kiracı da ha- haklı <laughs> ya işte bu şartlarda. E, e, ev sahibi de e, haklı. E, güya bu şartlarda. Yani böyle bir e, iki tarafta istemese de ortayı bulmak zorunda kalması gereken bir durum gibi bir durum yani. Yani terazi hep e, dengeyle alakalıdır. Kefeleri var biliyorsunuz. E, yani bulunduğu yerlerde bu burçların terazi burcu e, Eylül ayında yani tam dengelenen e, yerde, e, bazı şeylerin dengeye geldiği yerde e, hesaplaşma durumu vardır. E, adaletin e, yerine gelmesi durumu. Aslında bakarsanız yani Mars'ın yönettiği Koç burcu da öyle. E, işte hangi ay? <laughs> Mart, Mart sonu, e, Nisan başı gibi. Oralar yani e, bazı şeylerin dengeye geldiği durumlar. Mesela hava durumunu bile düşünün yani. Bu bu zamanlarda en güzeldir bahar aylarında. Böyle çok bunalmayız. Ama işte e, yirmi bir Temmuz, yirmi bir e, e, Aralık'ta ya çok sıcak olur ya buz gibi olur. Yani orada bir ekstrem durum vardır. Dolayısıyla bu e, şimdi teraziden bahsediyoruz. Bir e, hesaplaşma, dengeyi e, bulma ihtiyacı vardır. Bu durumda biraz daha zorunluluktan dolayı e, dengeyi bulmamız gerekebilir o dön- dediğim dönemlerde. Özellikle Ekim ayının başı gibi. E, bir borcun ödenmesi gerekliliği mesela. E, yani bu, bu dediğim dönemlerde, Koç ve terazi dönemlerinde terazinin kefeleri böyle çok aşağı yukarı e, hareket eder. E, o perfect dengeyi bulmak için. E, tabii Mars terazide olduğu zaman e, bu konularda bazı çatışmalar, münakaşalar olabilir o ortayı bulma konusunda. Ama zorunluluk alacağımız e, durumlar. Bir de Mars terazide adalet takıntısı getirir. E, Mars takıntıdır. E, terazi, adalet. Yani böyle muhteşem adaletin peşinde koşar Mars terazide olanlar. Onun için de iyi avukatlar çıkar Mars terazide olanlardan. Veya aktivistlerin haritasında çok bulunur. Benim hatırladığım kadarıyla John Lennon'un haritasında vardı. Ee, Elvis Presley de galiba Mars terazideydi. Yani böyle e, farklı avantgard veya e, nasıl söyleyeyim alternatif bir e, sanat yoluyla toplumu düzeltmek, adalet sağlamak getiren insanların haritasında olur. Şimdi Mars Güney Ay düğümüyle kavuştuğu zaman e, bu konularda da test edilebiliriz. Yani çatışmayla nasıl başa çıkacağımız konusunda e, ilişkilerde, değer yargılarımızda e, yani sağlıklı bir şekilde, düzgün bir şekilde adaleti nasıl sağlayabiliriz? Bunu düşünebiliriz e, bu dönemde.
Bir de e, bu döneme kadar e, size fayda sağladığınızı sağladığını düşündüğünüz e, ilişkilerin aslında çok da sağlıklı ilişkiler olmadığını farkına varabilirsiniz. Toksik ilişkiler olduğunu farkına varabilirsiniz. E, bu nedenle ilişkiler bitebilir. Özellikle o dediğim e, güneş tutulması e, zamanlarında. Çünkü terazi koç aksında oluyor zaten bunlar. Bir de güney ay düğümü azaltır biliyorsunuz. E, söyledim yani. İlişkilerin azalması e, veya ilişkilerde hangi insanların size fayda sağladığını farkına varabilirsiniz. E, işte şu tip insanlarla daha çok değerlerimi paylaşmalıyım diyebilirsiniz. E, amaçlarınızı, umutlarınızı, aktivist olduğunuz konuları e, sizinle aynı düşünen e, insanlarla paylaşma eğilimine girebilirsiniz. Eski ilişkilerinizden çıkarak. E, yani bu terazideki Mars bunu netleştirebilir Güney Ay düğümüyle kavuştuğu zaman. Yani ne tip sosyal bir çevre e, istediğinize karar verebilirsiniz. Eski sosyal çevrenizi tamamen e, terk edebilirsiniz. Ya da e, eski ilişkilerinizin veya sosyal çevrenizin sizi yaşam amacınızdan uzaklaştırdığını düşünebilirsiniz. E, tabii Güney Ay düğümü olduğu için bunun bir geçmişi olması lazım. E, yani bu geçmişi olan bir, bir konunun bir anda farkına varırsınız. Özellikle güneş tutulmasıyla. Ee, bazen de böyle çıkar amaçlı e, davranışlar sergileyebilirsiniz. Mesela e, işte ilişki içinde olduğunuz insanın size fayda getirmediğini düşünürsünüz. Size daha çok e, çıkar sağlayacak, sizi daha e, görünür hale getirecek insanlarla beraber olma ihtiyacında olabilirsiniz. Mesela para için evlenme durumu tam Mars terazi e, temasıdır. Bu gibi davranışlar da beklenebilir. Ee, ne bileyim işte yıllardır bu <laughs> fakir herifin ağız kokusunu çektim. İstemiyorum artık, zenginlerle olmak istiyorum falan filan gibi şeyler de söylettirebilir. Ee, yani özellikle dediğim gibi terazinin son derecelerinde Mars Güney Ay ile Ay düğümüyle kavuştuğunda ve Plüto ile kare yaptığında bu gibi durumlar patlayabilir. Ee, sonra da güneş tutulması olacak. Ondan sonra yepyeni bir başlangıç gelebilir ilişkilerde veya sosyal çevre e, konularında. Adaletsizlik, e, etik olmayan davranışlara karşı tavır alma beklenebilir. Terazi hep adaletle alakalıdır. E, güzellikle, e, etik olan şeylerle, küçük Jüpiter diyelim. E, Mars bu konularda tavır alma ihtiyacı getirebilir. Tabi bu kendimizle ilgili olabilir, toplumla ilgili olabilir, aileyle ile ilgili olabilir, işimizle ilgili olabilir. Yani bu konularda adil olmadığınızı düşündüğünüz bir e, durum varsa, size adil davranılmadığını düşünür, düşünüyorsanız eğer, bunlarla yüzleşebilirsiniz ve bir anda e, bu konuların su yüzüne çıkmasıyla e, farklı tavır alabilirsiniz. Yani yine o dönemlerde e, ayrılıklar, iş değişimleri e, gibi durumlar düşünülebilir. Bir de dünya astrolojisinde genelde yani bir e, Mars terazideyken Güney Ay düğümüyle kavuşmuşken neler olmuş diye ufak bir baktığımda mesela bin dokuz yüz seksen yedi yılında NAFTA Anlaşması imzalamış. İşte bu serbest ticaret, e, Kanada, Amerika falan filan, çok da detayına girmeyeyim ama e, yani biraz daha ada, ticaretin e, adil hale getirilmesi için bir anlaşma yapılmış. E, diplomatik bir konuda devletleri ilgilendiren bir durum. Yani terazi temasında. E, bu bir e, yansıması olarak gözüktü bana. Bir de bin dokuz yüz doksanda borsa çökmüş. Amerika'da ekonomik kriz olmuş. E, yine o adalet kefeleri sallanmış yukarı aşağı. E, şimdi bunu da e, Ekim ayının ilk on beş günü Türkiye'de de böyle bir ger- e, gelişme yaşanabilir diye düşünüyorum. E, mesela emekli maaşlarında bir düzenleme e, yapılacağı zaman olabilir. E, <laughs> iyi niyetle bunu <laughs> söylüyorum. Çünkü çok adaletsiz bir durum var ortada. E, sadece emekliler değil yani e, toplumun birçok kesimi. Yani bu konuda bir çünkü geçmişi olması lazım. E, bir süredir insanların sıkıntı çektiği bir konu. E, adalet gelmesi gereken bir konu. E, yani bu, bu dönemlerde sadece bu konuda olmayabilir. Birçok konuda yani. Deminki örnekten yola çıkarak söyledim. Böyle eşitlik, adalet ayarlamaları olabilir. Ama daha çok sosyal alanda olmasını bekliyorum. Bir de tabii geçmişi olması lazım. Bir de ani bir gelişmeyle e, olur gibi gözüküyor. E, yani bu söylediğim şeyler genelde zaten Mars'ın terazide olduğu zaman e, yani gerçekleşmesi muhtemel olan şeyler. Ama Güney Ay düğümüyle beraber olduğu zaman e, daha kuvvetli biçimde tezahür edebilir. E, bir de yani geçmişi olan bir konu e, olduğunu gösterir. Yani geçmişten edindiğimiz tecrübeleri kullanarak Mars'ın bu terazi burcundaki zararlı e, enerjisi biraz daha dengelenebilir. Yani ortayı bulmak e, zorunda kalmak, savaşmadan, e, zorla barış yapmak gibi yani. E, Mars zorla, terazi barış. Yani e, fethederek değil de biraz daha ortayı bularak e, bazı konulara çözüm bulma ihtiyacı getirebilir. E, sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Bu Mars e, Güney Ay düğümü etkileşimi dediğim gibi e, Ekim ayının ortalarına kadar devam eder. İşte o Ekim ayında da bir e, tutulma olacak. Ondan sonra e, hiç beklenmedik e, gelişmeler yaşanıp yepyeni bir sayfanın, chapter'ın açıldığı bir dönem olabilir. Tabii oralara geldiğimiz zaman biraz daha detaylı yorumlar yaparız. Şimdi bu kadar. Görüşmek üzere.